Evet arkadaşlar, biz yine kaymaya geldik.
Gelin bak.
Kızı al, geri yukarı çık. Melek Hira. <laughs> Kalk kalk, altından şey çıktı.
Sıra bende. Yiğit ver. Yiğit ver. Yiğit ver, sıra bende.
Melek Hira kayılan yerden değil, yandan çık.
Yiğit atma öyle atma.
Yiğit ver.
Yiğit öyle atarsan orası ıslanır.
Ayağından kalıp çıktı. Sıra bende. İkimizi koruyormuşsun. Sıra bende.
Tamam dur. Şöyle koyayım ben oturtayım.
Kaydıktan sonra çıkmak mesele.
Kim oturuyor?
Şimdi kim geliyor? Yusuf'la Buğra mı?
O ayağını da şuraya bas. Yiğit, Yusuf. Heh, kay az daha. Burada. Dur bak. Şimdi oturabilirsin.
Otur, otur.
Heh, şöyle ayaklarını kaldır şöyle.
Kaldır ayaklarını.
Yusuf ellerini, ellerini şöyle.
Evet, Yusuf'la Buğra yerleşiyor.
Haydi bismillah.
Ayaklarını kaldır Yusuf, ayaklarını kaldır.
Tam kaydıramadım orayı.
Evet, kalkamıyorlar. <laughs> Evet Akif abi hadi.
Tamam.
Ayakları kaldır Akif abi. <laughs> Yusuf.
Başa gelmesin diye durdurdum.
Minyon Elif geldi. Evet. Melik Hira bomboş geldi. <laughs>
Nerede taş?
Taş daha burada.
Ay Melik Hira. Sana bir şey yok, gerek bile yok.
Ben kayayım onu da. Ay düştüm.
Yiğit geliyor.
Aferin benim oğlum.
Nasıldı Yiğit?
Güzel miydi oğlum?
Ben geliyorum.
Heyecanlı, evet.
Gel yavrum gel.
Yusuf geliyor.
Otur.
Otur sen, otur gel otur.
Yusuf bak orada şey tutma, geriye doğru yaslan.
Şey yaparsan ayaklarını koy ona göre. Bak şunu tut şöyle geriye yap şöyle. Geriye yap.
Hadi ya.
Ayaklarını kaldır kaldır kaldır.
Kaldır ayaklarını kaldır. Hoppa. Aferin.
Hoş geldin Buğra. <laughs> Nasıldı?
Allah.
Yat gitsin Buğra. Evet bakalım şimdi kim geliyor? Yiğit geliyor. Gelemiyor.
Altına bir şey almadan gitme, gel bakalım oğlum.
Allah. Yanlışlıkla düştüm.
<laughs> Yandan çık Buğra, tamam mı?
Bak elimi bıraktırıyorum kendime.
Ablanın arkasına bir. Ablan da gitti.
Ulan.
Ne oldu be? Ablan tekrar.
Allah'ım. <laughs> Kaçamadım da. <laughs> Evet, Elif'le babası geliyor. Oo, bayağı gittiniz. Evet, Rukiye çayıyla kayacak.
Adem abi, Rukiye teyzem kayacak.
Hepsi ıslandı. Hadi Buğra gel.
Anne benim bir kayışım var, var ya uçuyorum.
Evet, Buğra yata yata geliyor.
Ay.
Evet, Yiğit ayakta geliyor. Yiğit geliyor. Kalk onu otur Yiğit.
Yiğit çekil.
Durun, kaydırmayın, Yiğit çekilsin.
Dur bir göndermeyin. Kenara gel. Kenara gel. Gel.
Yanlış gidiyor.
Buğra kenara, Buğra kenara.
Evet, Melek Hira geliyor. Vay, evet, rekor Melek Hira'da. Bayağı en uca kadar sen gittin Melek Hira. <laughs> Yönelik. Yusuf kayacak. Evet, Yiğit de bir türlü dikelemiyor. Evet, rekor Melek Hira'da. Evet, Yusuf gidiyor. Gidemiyor. Ağaca gidiyor. <laughs> Allah, bu hiçbir şeysiz kayıyor. Aa, benim kız da gidiyor. <laughs> Ama üstünüze öyle ıslanıyor. Bir daha öyle yapmayın. Allah'ım, ne oluyor bu çocuklara?
Ben kız almaya gidiyorum. Baba gidiyorum.
Irmağa gidiyorsun Yiğit.
Hadi gelin gel. Elif, Eslem gel.
Yiğit kıza oturursa kayacak arkadaşlar. Evet. <laughs> Kızakla beraber yan yana kaymayı tercih etti. Eslem düşeyim mi dedi.
Bir bakayım.
Evet. Evet. Hadi bakalım. Çok eğlencelisiniz çocuklar. Bunlar iki kardeş çıkacak. Çıkarsa kayacak. Evet. <laughs> Yiğit oturursa kıza kayacak ve gidiyor Yiğit.
Bakın arkadaşlar bizim evimize.
Hadi. Yeni bir rekor mu diyecektim ama rekor olmadı.
Bakın.
Oo.